Merhaba arkadaşlar. Bugün size Metropol'deki Sneak Up'tan aldığım Funko Pop'u göstereceğim. Önce videoyu burada durdurun ve hangi Funko Pop'u aldığımı tahmin etmeye çalışın. Geriye saymak, sarmak yok. Tamam, gel çıkalım. Ve Zion Williamson Funko Pop'umu aldım arkadaşlar. Gelin hadi birlikte kutu açılışını yapalım, konuşamıyorum. Böyle. Ya arkadaşlar, size sorayım. Siz Funko Pop'unuzu kutusu şu şekilde mi sergiliyorsunuz? Yoksa kutunun içinde sanki daha hiç açmamışım gibi mi sergiliyorsunuz? Ben bu şekilde içine koyup sergilemeyi düşünüyorum. Şu şekilde. İçine koyup sergilemeyi düşünüyorum. Bu şekilde kapatıp. Yani şimdi ben şuraya ayarlamıştım. Şöyle şurada Fortnite figürleri var. Şurada bir tane Harry Potter Funko Pop'u var. Şöyle kafası falan dönüyor da gözlüğü kırık. Ben bayağı eskiden almıştım. Kuzenim getirmişti. Şunları bir şöyle kenara atalım. Şurada parfümler var. Ya şunu şuraya koymaya şey yapıyorum, düşünüyorum. Oo, mükemmel uydu. Şunu da, ay dur. Bu küçük öne gelecekti. Büyük arkaya gelecekti. Öyle düşünmüştüm kafamda. Sonra bu figürleri de biraz hassas figürler. Bu şekilde Harry Potter'da bu şekilde yaptım. Sneak Up'a bize bu figürü verdiği için teşekkür ederiz. Evet.
<laughs> Vermedi ki. Sen aldın.
<laughs> Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.